Uzak Şehir'in 35. bölüm 5. fragmanı, dizinin tansiyonunu yeniden zirveye taşıyor. Bu fragmanda özellikle duygusal ve gerilim dolu sahneler dikkat çekiyor. Karakterler arasında uzun süredir biriken sırlar ve pişmanlıklar artık yüzeye çıkmaya başlıyor. Özellikle başrol karakterin geçmişle yüzleşme sahnesi izleyicilere hem dramatik hem de düşündürücü anlar yaşatıyor. Fragmanın en dikkat çeken kısmı, karanlık bir ortamda yapılan yüzleşme sahnesi oluyor. Bu sahnede sözlerin ağırlığı, bakışların derinliği ve müziğin etkileyici tonu birleşerek seyirciye güçlü bir duygusal atmosfer sunuyor. Diğer yandan bazı kısa kesitlerde gelecek bölümde büyük bir kararın alınacağı da ima ediliyor, bu kararın hem aşk hem de intikam temalarını etkileyeceği açıkça hissediliyor. Son sahnede duyulan gizemli bir cümle ise izleyicileri merak içinde bırakıyor, her şeyin arkasındaki gizli plan ortaya çıkmak üzere. 35. bölümün 5. fragmanı, dizinin ilerleyen bölümlerinde yaşanacak büyük bir kırılma noktasının habercisi gibi görünüyor. Parıltılar genel izlenim, fragman, hem duygusal derinliği hem de artan gizem unsurlarıyla izleyiciyi bir sonraki bölüme kilitliyor. Televizyon tavsiye, eğer diziyi takip ediyorsanız, bu fragmanı mutlaka dikkatle izleyin, çünkü her saniyesi önemli ipuçları içeriyor.